Hadi hadi.
Neresi ya?
Devam et, devam et. Evet, birinci Mehmet. Geç Mehmet. Evet, devam edin. Geç Emir'le Ümeyr.
Gel Ömer'im.
Hadi Ümeyr hadi.
Sadece seviyorum.
Emir hadi alır.
Geç Emir hadi. Arkadaşlar yenilenler oraya, yenenler bir tarafa otursunlar.
Gelenler buraya o zaman.
He.
Fatih sen kimle yapıyor? Mustafa alır.
Alır.
Boydan alır.
Boy alakası var mı?
Var.
Gidin mi? Oturarak giy, otur öyle giy istersen. Zıpla bir daha.
Tamam mı? Evet, güzelce geçin yan yana bakayım hadi. Furkan çık oradan. Evet. 1, 2, 3. Hadi.
Hadi Ümit.
Kalk Ümeyr, devam et. Nereye gidiyoruz lan? Yukarı gidin oğlum.
Hocam düştü sıra.
Evet. Ümeyr yenildi. Emir yendi. Geçin bakalım. Bekleyin, geçin sıraya.
Hocam bekleyin dua edin. Hocam bence ayakkabısız giyelim.
Siz nasıl isterseniz.
Başlayalım mı?
Evet. 1,
Hop ya hocam.
Bir diyor baş.
Yok hocam ya.
Dengeyi kaybettim hocam ya.
Hocam öyle olmasın hocam. Vallahi bir tane şey. Yok hocam yok yok yok.
Tutmuyor.
1, 2, 3.
Gel hadi.
Düşme Fatih.
Oo, Fatih yendi, Mustafa yenildi. Evet. Furkan ve Taha.
Hocam ben zıplayamıyorum bunda.
Sen o yemekle yiye daha hiç zıplayamazsın zaten. Az kilo, biraz kilo verirsin. 1, 2, domates. Nereye gidiyorsunuz ya?
Hocam ya.
<laughs> 1,
Hocam durun ya. Sola koy.
1, 2, 3.
Yardım Hocam.
<laughs>
Abi ben sola düşürüm diye korktum.
Kalk. <laughs>
Abi sonra
Hadi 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 hadi. Tamam. Yeter yeter, gelin. Evet evet. Şimdi arkadaşlar hepiniz çuvalları giyiyorsunuz. Yarış alanı, hadi bakalım.
Hepimiz.
Hepiniz. Aynı anda bak, çok zevkli olacak hadi.
Hocam ya oynamıyoruz.
Hadi hadi gel gel. Geç bir geç.
Yalnız taşıyor.
<laughs> Bak.
Ali abi
Arkadaşlar bu oyunda birinci olana bir tur arabayla sürdüreceğim. Bir tur araba attıracağım hadi.
Arabayı ben mi? O musun?
Evet, o kullanacak.
Bir dakika.
Ama güzel yarışıyorsunuz. Hilebazlık yok.
Hocam ya.
Araba sürmek için ben yenilmem. Yenilmem. Allah'ın izniyle yenileceğim.
Tamam Mehmet bak fırsat.
Evet. 1, 2, 3.
Hangi arabayı kullanacağım?
He?
Hangisini?
Bizim evdeki çocuk arabasını. Kullanacağım.
Oğlum abi ya. Düştüm lan. Ali hocam üçüncü oldu ya.
Evet.
Babam hocam.
Şimdi sıra bizde aracılar.
Vay, hadi gelin çekin bakalım.
Aa baba.
Ben çekeyim mi?
Gel.
Hocam ben çekeyim mi?
Dur Mehmet çeksin. Gel çek, gel çek.
Aa, Ali abi.
He.
Yaparsınız. Elime çok kötü bir tane diken battı.
Getir bakayım.
Sen bak anında hiç şey yapma.
Kayıtta mı?
Fatih sonuncu. Şimdi ben bıraktım çok abi çok ya.
Ben sana buldum lan. La bu elime düştü benim lan.
Ben hemen senin önüne atladım.
Hepiniz düştünüz lan.
Haydi baba.
Ben ne yaptım oğlum? Ben düştüm ya. Hemen bunların yaptığını atladım.
Baba şu an sana kim geliyor?
Bunlar da birinci Ben senin için yaptım.
<laughs> Baba.
Yoksa sana doğru da düşebilirdim.
Ayağın çıkar ya Ali.
He he. Vallahi.
Ya düşebilir abi, neden düşmesin?
Buna doğru düşmedim hemen bu tarafa.
Aa ben de. Hadi baba git ya.
Ahmet bunu böyle bir fırlattım ayağa.
Baba gidersin, zor değil.
Baba.
Git baba, zor değil baba, yenilemezsin, hayır.
Mehmet at gibi fırlıyor lan.
<laughs>
Hızlı.
Ali Hoca yendi kız. Demek Mehmet'e
Mehmet benim yerime sen yarış.
Tamam.
Baba bay bay.
İki tur araba o zaman. Bunun kayıtı nasıl durduruyoruz?
La elini yıka lan bari.
Nereye kadar? Şu ağaca kadar değil mi?
Gölgeliğe kadar.
Yani gölge orası bayır, şu ağaca kadar. Şu küçük yerdeki ağaca kadar.
Ha gölgeye baba.
Benim çadır şey nerede?
Baba git bakayım bir dene.
Ne olur yorulayım.
Baba yapamıyorsun zaten, bir dene.
Biz bunu nasıl kapatıyoruz? Nasıl kapanıyor abi bu?
Ne yapıyorsunuz ya?